Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugünkü menümüzde kariyer var. Şu anda kariyerde toplamda 815 biletimiz var. Yani bilet bakımından gram sıkıntımız yok. Fakat şuradaki kilitte tıkalı kalmışız. 9000 güce ulaşmamız lazım. İnşallah ulaşacağız yakın bir zaman içerisinde. Kariyere de uzun zamandır girmediğim için bayağı gerilerde kalmışım. O yüzden dedim böyle bir video çekeyim. Araları falan kesip hızlı hızlı sadece maç kısımlarını çekeceğim arkadaşlar. Fakat ondan önce biliyorsunuz biz Yeraltı Kralı'nı tamamlamak için canla başla savaşıyoruz arkadaşlar. Yeraltı Kralı'nda da bir tane görev var. Diyor ki Zeus karakterini 7. seviye yap. Zeus'a gidelim. Zeus'un 6. seviye olabilmesi için arkadaşlar toplam 9 karta ihtiyacımız vardı. Ve reklam izleme yerinde 15 tane joker kart verdiğini gördüm ve çok sevindim. Dedim videoda ben bunu alayım, Zeus'a yatırayım. Yani tam ideal aslında. Hani kaç 9 karta ihtiyacımız var, 15 kartı yatıracağız. Yani gidip 100 tane joker kartı falan harcamış olmayacağız. Yani sadece 7 tane joker kartımız bir tık çöpe gitmiş olacak. Onu da zaten elmasa çevirecek. 16 kaç oluyor? 14 elmas falan olacak. Yani yine bence kayda değer. Çünkü diğer türlü biz hiçbir şekilde Zeus'a kart alamayacağız arkadaşlar. İstediğimiz kadar mega açalım. Yani yaklaşık bir 300 mega sonra falan <laughs> alabileceğiz. Çünkü daha tamamlanması gereken Mage, işte Mustang olsun, Evren Gezgin olsun, bu tarz karakterler var. Onları tamamlamadan Zeus'a kadar kart gelmesi çok uzun bir süre olacak. Hemen Joker kartı için reklamı izleyip geliyorum. Evet, reklamımızı izledik. 15 tane Joker kartını Zeus'a dağıtacağız. Şimdi arkadaşlar geçen videoların birinde ben bayağı bir linçlenmişim. Neden Flashpunk'a vermedin de Zeus'a verdin diye. Bazıları hatta benim için oyunu bilmiyor falan filan demişler. Arkadaşlar ben bu oyunu 1,5 yıldır hemen hemen her gün oynuyorum. Yani bilemediysem bilememem için bayağı bir salak olmam lazım. Öyle diyeyim. Joker kartını bu arada Zeus'a veriyoruz. Hemen 6 tane Joker kartımız da 12 elmasa dönüşüyor. Zeus'a veriyoruz. Yani bu oyunun içinde o kadar çok oldum ki Flashpunk'ın 7. seviyesinin yakın bir zaman içerisinde 5 lira veya 10 lira civarında olacağını düşünüyorum. Çünkü çok kez bu tarz olaylarla karşılaştım ben. O yüzden bir yandan da Flashpunk'a yatırmak istemedim. Aynı zamanda da Yeraltı Kralı'nın Flashpunk'tan çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Yani şu anda 10 kaç bir güç oynuyor aralarında. Fakat yetenek slotu olarak da 12'den 14'e çıkıyor. Bu şekilde ve 7. seviye olduğunda bunda herhalde ek aksesuar olmuyor muymuş 7. seviyede? Diğer karakterlerde oluyordu da.
Yeraltı kralında sanırım olmuyor arkadaşlar. Aynen öyle. Neyse, sağlık olsun. Ondan sonraki hedefimiz de belki Akıncı Viking olabilir. O şekilde yani ben Flashpunk'tan önce destansı karakteri tamamlamayı düşündüm. Gidelim Zeus'umuzu sizlerle birlikte şimdi 6. seviye yapalım. Ve sonrasında da Yeraltı Kralı'na kartı alalım. Zeus neredesin? Zeus'u arıyorum arkadaşlar. Zeus'u ben buradan hiç bulamıyorum ya. Bu mu Zeus? Yok. Şehzadeymiş bu. 10. seviye. Heh, buldum. Tamamdır. Zeus'u bulduk. Hemen gidelim 5. seviyeden 6. seviyeye yükseltelim bakalım Zeus'u. Bugün kariyer atacağız dedik ama <laughs> video 4. dakikaya geldi. Hala da kariyere giremedik. Öncelikle şu Zeus'la bir uğraşmak istedim arkadaşlar. 7. seviye yapalım. Tek at hadi. Uğraştırma bizi. Şansını arttır, tekrar dene. Neyse, 3000 altın çok bir şey olmadığı için veririz. Sıkıntı yok. Şansını arttır, tekrar dene. Geçireceğiz arkadaşlar. Bir iki deneme daha yaptık mı geçer diye düşünüyorum. Çünkü düşük karakterler daha hızlı geçiyorlar. Şansını arttır, tekrar dene. Yani buna şimdi neydi o? Şans kartı yatırmak da istemiyorum. Gereksiz yani ya şans kartı yatırmak. Hani 3000 altın çok bir şey değil. Videoyu durdursam ben ne yapsam geçmeyecek <laughs> gibi duruyor çünkü. Hemen geçer diye düşündüm ben. Şansını arttır, tekrar dene. Anlıyorum. Bir kez daha yapalım. Bir iki denemede geçer dedik. Kaçıncı denememiz hala daha geçiremedik. Haydi geçtim bu sefer. Şans kartı mı eklesek arkadaşlar, ne yapsak ya? Oto ekle desek. Oo, 10.000 10.000. Şansı kaldır. Şansı kaldır. Düşüğe düştü şimdi de. Şansı kaldır. Çok düşükte ya. Sadece %200 de deneyeyim dedim de. Çok düşükte kalıyor boş yere. Ben videoyu durdurayım. Bunu 7'ye geçirip geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sabahtan beri deniyorum deniyorum olmuyor. Mecburen şans kartı ekleyeceğim ama bu %10 binlik şans kartlarını harcamak istemiyorum açıkçası. Hangisini çıkartırsak bir sorun olmaz. Tamam, bu şekilde düşükte arkadaşlar. İnşallah tek atabiliriz yani. Boş yere Zeus karakterine bu şans kartlarını ekliyoruz ama uğraştım uğraştım olmadı. Bakalım inşallah geçecek. Haydi geçersin be. Üzme bizi. Oley be, sonunda arkadaşlar. Yani videoyu durdurdum, bir 10 dakikadır falan neredeyse denedim yani. 3000 3000 3000 bayağı bir bastım bastım geçmedi. <laughs> Sonunda 1200 sanırım şans kartıyla Zeus'u 7. seviye yapabildik. Zeus'u 7. seviye yaptığımıza göre yukarıda da gördüğümüz gibi yeraltı kralına 25 kart aldık arkadaşlar.
Gayet de güzel oldu. 165 karta vardık şu anda yeraltı kralına. Şimdi arkadaşlar Ateş Kadın 6. seviye yapabilecek güçteyiz. Aero Kuşu aynı şekilde 6. seviye yapabiliriz. İskeletoru 7. seviye yapabiliriz. Yani bunlar tamam. Bu 3 görev tamam. Yani altınımızı harcayıp yaparız bunları. Mustang, Mage. Mustang ve Mage'i 7. seviye şu an yapamıyoruz. Çünkü kartları tam değil. 250 takım maçı kazan tamamdır. 5 elmaslık sandığı topla çok kolay yapılır. Seviye 6 menajer sözleşmesini bu şekilde yapacağım. 5000 menajer vererek yapacağım. En az seviye 5 elmas kumbarası aç. Bunu da maalesef ki oyuna para yatırıp yapacağız arkadaşlar. Evet, menümüzde kariyer var dedik. Videonun sonuna gelmek üzereyiz. Hala da kariyer atamadık arkadaşlar. Kusura bakmayın. Belki bir sonraki videomuza aksatabiliriz o kariyer olayını. Yine biz kariyere girelim. Tabii ki şans çarkımızı çevirelim. Aslında yapılacak bir sürü şey var da. Kariyer yapalım da arkadaşlar biz bir hemen maça oynayalım. Bir el kariyer yapalım. Biz çünkü bugün videonun günlük rutinlerini yapmadık arkadaşlar. Şu an onu fark ettim. Bugünlük yani menüde kariyer maçı var dedim. Amacım full kariyer atmaktı. Fakat o şekilde yapamadım. Bir tane kariyer maçı atalım. Sonrasında rutinlerimizi yapalım arkadaşlar. Kariyer maçlarını artık bir sonraki videoda falan yapabiliriz. Evet, karşımızda alamet var. Oo, 1-0. Alttan saçma sapan bir gol yedim maalesef. Biz de alttan bir gol attık. Maç 1-1. Hayır, az daha yiyorduk onu ha. Ah ah, 2-1. Hep bak alttan atıyor bu rakip. Alttan olan toplara karşı dikkatli olmamız şart. Yerden çok güzel 2-1. Şu an 4 gol atıldı. 4'ü de yerden gitti sanırım. 5.si de herhalde yerden gitti. Haydi. O oyuna MS girdi. 150 MS çok fazla olamaz. O 5-2 arkadaşlar. Ya şu MS girmese olmayacak değil mi? 5-3. Bir daha MS girmezse biz bu oyunu çeviririz ya. Çok güzel. 5-4 yaptık. 60 saniye var. 6-4. Ah ah 7-4. 8-4 arkadaşlar, sanırım çeviremeyeceğiz biz bu maçı. Ama ümit kesilmez. Devam. Topta geçiremiyoruz ki. Maç 8-4. Çok güzel 8-5 yaptık. Son 3 gol.
8-6, 2 gol kaldı arkadaşlar maçı çevirmemize. Çevireceğiz derken bu golü yemeseydik ya. Bu golü yememiz çok kötü oldu. 16 buradan da herhalde çeviremeyeceğiz gibi duruyor. Son zamanlarda maçlarda biraz kötüyüm cidden. Evet, yine eğlenceli bir maç oldu ya. Kazanamasak da en azından eğlenceli bir maç oldu. Rakibimize bol şans diyelim. Kariyer biletimiz gitti. Fakat yani zaten kariyer bileti bakımından hiçbir sıkıntımız yok. 805 tane kariyer biletimiz var arkadaşlar. Yani bu da demek oluyor ki 80 tane maç yapabiliriz. Yani hiç kariyer bileti almadan kariyerde sona kadar gelebilecek güçteyiz. Yani o kadar kariyer biletimiz var. Şans çarkımızı çevirelim. Hemen reklam izleyip geliyorum. Evet, reklamımızı izlediğimize göre çarkımızı çevirebiliriz. Bakalım bugün çarkımızdan ne alabiliyoruz? Nerede duruyorsun? Karakter paketinde durabilirsin. İki kat altında durmasaydın da olurdu aslında ama neyse bakalım. Bu arada özel çarkta ne veriyormuş arkadaşlar? Ona hiç bakmadım. Yeraltı Kralı'na kart. Tam da bizim istediğimiz karakter. En fazla ne kadar veriyorsun? En fazla 12 kart veriyormuş. 12 kart da pek bizim için yetmez. Bir de 12 kart çıkartabilir miyiz? Orası da meçhul. Büyük ihtimalle bir kart, iki kart falan veriyordur. O şekilde başka ne yapacaktık? Arkadaşlık isteklerini kabul edecektik arkadaşlar. Gidelim hemen arkadaşlık isteklerini kabul edelim. Yani artık sosyal kısmına tıkladığımda oyun donuyor arkadaşlar. Çok fazla arkadaş olduğu için. Şöyle isimleri yavaştan geçelim arkadaşlar. Umarım sizler de kendi isimlerinizi görebiliyorsunuzdur. Evet, toplamda 50 istek. Tümünü onayla dedim ve tüm arkadaşlık isteklerini onayladım arkadaşlar. Oyun yine hafiften bir donma yaşıyor. Evet, bakalım nereye kadar gidecek bu arkadaşlık istekleri hiç bilmiyorum. Biraz daha hani onu denemek istiyorum. Sizlere de tabii söylerim hani şu kadar sınırı var diye. O şekilde videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.